Biraz heyecan yaptım ama <laughs> bayağı heyecan yaptım. Biz normalde hareketli de oldu herhalde. İşte
Bir şey olmaz.
Şimdi şey etkili olduğu için geliyor yavaş yavaş.
Evet.
Bir saniye. Sen çekme.
Şey yapmayın.
açmıyorum.
Tanıyoruz.
Merhaba, ben de Seda Özkaya, Kilim'de oturuyorum. Kedimi getirdim, kapıda bakıyorduk. Senelerdir, 4 senedir bakıyorduk. 1,5-2 aydır yoktu. Biz de herhalde dedik öldü, kabullendik. Sonra 2 gün önce diğer kedime yemek verirken, yem verirken bir baktım ki bu geldi. Ben de sevindim ama kolunun üstüne basamıyordu. Biz de dedik herhalde kırık. Sonra bir buraya geldik, baktık ki kurşun çıktı. Yani kırık zannettik, kemiği çıktı zannettik ama kurşun isabet etmiş. O şekilde tedavisi yapıldı. Şimdi biz bakacağız, çatımıza bakacağız. Çatıya yer ayarladık ona. Bu şekilde.
Şimdi sağlığına kavuştu galiba.
Kavuştu çok şükür. 15 gün sonra kontrole gelecek inşallah.
Mermi demiştiniz. Yorgun mermi mi?
Evet, yorgun mermiymiş. Hiç öyle bir şey tahmin etmedik ama bizim mahallede zaten insanlar havaya atıyor. Saat kaç olursa olsun fark etmiyor yani. Büyük ihtimal onlardan isabet etti. Bunlara da bir tedbir gelmesi lazım bence.
Teşekkür ederim.
Çatalağzı'ndan geldi. Ateşli silah yaralanması. Zaten röntgenlerini falan çektik. Röntgenlerde de belli. Sonuç olarak ameliyatını yaptık. Ameliyat da başarılı geçti. Eski sağlığına inşallah kavuşacak.
Yorgun mermi değil mi?
Yorgun mermi. Mermi çekirdeydi zaten, üzerindeydi. Onun için diyoruz zaten yorgun mermi. Dediğim şekilde gerekeni yaptık.
Müdürüm, isminiz soy isminiz?
Rıza Akçay.
Rıza Akçay. Tamam. Teşekkür ederim.
Evet. Bu.
Kurşunu da çekerseniz.
Dışarı bir metrekare bir yere koysanız oralarda artık durur yani. Şimdi narkoz
Aynen. Aynen. Gel gel.
bu şekilde.